Samsun'daki subaylar arasında güya padişahperestlik hissiyatı varmış. 29 Mart 1920 tarihli olup 3. Kolordu Kumandanı Selahattin Bey'den aldığım bir şifrede Samsun'da bulunan 15. Fırkanın ruhiyatının bozuk olduğundan ve güya subaylar arasında padişahperestlik hissiyatı bulunduğundan bahsolunuyordu. Subaylar padişah aleyhinde verilecek emirleri icra etmeyeceklerine dair amirlerine müracaat etmişler, kendilerine baskı yapılırsa vazifelerini terk edecekleri hissedilmekteymiş. İstanbul'dan gelen yolculardan ve gazetelerden işgalin ikinci günü işgal edilen binaların tamamen tahliye edildiği ve Salih Paşa kabinesinin yerinde olduğu, Meclis-i Ayan'ın vazife yaptığı, son cuma selamlığında Harbiye ve Bahriye Nazırı hazır bulunarak eskisi gibi gerekli merasimin yapıldığı anlaşılmış. Şu halde Dersaadet'te bir kabine mevcutken kabinenin malumatı olmaksızın yapılan işler nedir diyorlarmış. Subayların bu fikirlerini ve tavırlarını bildiren 15. Fırka kumandanı şu yolda fikirleri ileri sürüyordu. Burada bir subayı hapsetmekten bir fevkaladelik tasavvur olunmamaktadır. Ancak bundan istifade ederek Anadolu üzerine yürümek gibi ahval ortaya çıkacaktır. İzmir cephesinde Kuvayi Milliye'nin ne suretle istihdam edildiğini bilemiyorum. Zannedersem bunlar parayla istihdam olunmaktaymış. Bir muharebe çıktığında bütün ahaliye maaş verilemeyeceği aşikar bulunduğundan Kuvayi Milliye namına altında mevcut kuvvetten harbin ikinci günü meydanda hiçbir kuvvet kalmayacağına eminim. Nizamiye kıtalarına gelince şimdiden firar vukuatları başlamıştır. Parasızlık böyle devam ettikçe ve Dersaadet'te merkezi hükümet bulundukça subaylardan dahi şüphem vardır. Bundan başka 3. Kolordu Kumandanı Selahattin Bey, vermiş olduğumuz talimat icabınca Amasya'ya gelen kontrol memuru Forbes namında bir yüzbaşıyı tutuklamış. Samsun'a bir İngiliz temsilcisi yüzbaşı gelmiş. Selahattin Bey'e yüzbaşı Forbes'ın bir dakika geciktirilmeyerek Samsun'a gönderilmesini yazmış ve aksi takdirde Selahattin Bey'in mesul olacağını ilave etmiş. Bu konudaki izah talebi üzerine Selahattin Bey'e vereceği cevap hakkında şu tavsiyede bulundum. Forbes'i tutuklayan ben değilim. Payitahtları, mütarekeye, insaniyete aykırı olarak işgal olunan millettir. Dolayısıyla tahliyesini de ancak millet yapabilir. Bununla beraber bu Forbes memleketten çıkarılmakla yetinilmiş, tutuklanmamıştır. Bolu Mutasarrıfı Haydar Bey'in 9 Nisan 1920 tarihli kısa bir şifresinden Adapazarı ile Hendek arasında bulunan Çatalköprü adlı mahaldeki köprülerin ve Mudurnu Suyu Köprüsü'nün Kuvayi Milliye aleyhtarları tarafından tahrip edildiği anlaşıldı.
Bolu ve Havalisi Kumandanı Mahmut Nedim Bey'in Düzce'den yazdığı 9 Nisan 1920 tarihli şifresinden de 8 Nisan'da Adapazarı'nda Kuvayi Milliye aleyhine tezahürat yapıldığı, Hendek'le Adapazarı arasında telgraf ve telefon hatlarının kesildiği ve Düzce abazalarından tarafsız kalanların da muhaliflere iltihak etmek üzere hareket ettikleri anlaşıldı. Hendek'le Adapazarı arasında Mudurnu suyu üzerindeki büyük köprünün tahribi dolayısıyla ulaşım kesik olduğu da anlaşılıyordu. Bu malumat üzerine Geyve'de bulunan 24. Fırka Kumandanı Mahmut Bey'in nazarı dikkati çekildi. Nevşehir'de de Nevşehir Kaymakamı Nedim Bey'in riyaseti altında Teali İslam Cemiyeti'nin bir şubesi teşekkül etmiş. Verilen raporda cemiyetin en bozguncu üyelerinden 8 kişinin Niğde'ye getirildiği bildiriliyordu. Bu cemiyetin üyeleri padişahtan gayri hiçbir kuvvet tanımayız. Kuvayi Milliye'yi dağıtmak için malen, bedenen bütün kuvvetlerimizi sarf etmeye yemin ettik diyorlarmış. Her gece toplanıyorlarmış. İleri gelenleri Niğde'deki fırka kumandanının gönderdiği bir müfrezeyle tutuklanmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanıyor. Efendiler, bu tür vakalara bundan sonra geniş ölçüde tesadüf edeceğiz. Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasını ve açılmasını temin için çalıştığımız günlerde bizi en çok meşgul eden Düzce, Hendek, Gerede gibi Bolu mıntıkasına dahil mevkilerden başlayıp Nallıhan, Beypazarı üzerlerinden Ankara'ya yaklaşma eğilimini gösteren irtica ve isyan dalgaları olmuştur. Ben bir taraftan bu dalgaların durdurulmasına çalışırken, bir taraftan da Ankara'da toplanmakta olan ve genel vaziyete henüz layıkıyla vakıf bulunmayan mebusları dehşete düşürecek manzaralar karşısında bırakmamak ve bu gibi vaziyetlerin ortaya çıkmasıyla meclisin toplanmaya muvaffak olamaması gibi uğursuz ihtimallere meydan vermemek çarelerini düşünüyordum. Bunun için meclisin açılmasında pek çok acele ediyordum. Nihayet gelebilmiş mebuslarla yetinerek meclisin Nisan'ın 23. Cuma günü açılmasına karar verdik. Bu karar üzerine 21 Nisan 1920 tarihinde tamimen yaptığım tebligat muhteviyatını o günün hissiyat ve anlayışlarına ne derece uymak mecburiyetinde bulunulduğunu gösterir bir vesika olması itibarıyla aynen bilginize arz etmeyi uygun görüyorum. Tel, gayet aceledir. Ankara'ya acele tezkere. Ankara, 21.4.1920. Kolordulara, 14. Kolordu Vekaletine, 61. Fırka Kumandanlığına, Refet Beyefendi'ye, bütün vilayetlere, bağımsız livalara, Müdafaa-i Hukuk Heyeti merkeziyetlerine, belediye riyasetlerine.
1. Bimennihil Kerim, Nisan'ın 23. Cuma günü Cuma namazını mütakip Ankara'da Büyük Millet Meclisi açılacaktır. 2. Vatanın bağımsızlığı, yüce hilafet ve saltanat makamının kurtarılması gibi en mühim ve hayati vazifeleri yapacak olan bu Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya tesadüf ettirmekle anılan günün mübarekliğinden istifade olunacak ve açılıştan önce bütün değerli mebuslarla beraber Hacı Bayram-ı Veli Camii Şerif'inde Cuma namazı kılınarak Kur'an'ın ve namazın nurlarından da feyz alınacaktır. Namazdan sonra Lihye-i Saadet ve Sancağı Şerif taşınarak Daire-i Mahsusa'ya gidilecektir. Daire-i Mahsusa'ya dahil olmazdan evvel bir dua okunarak kurbanlar kesilecektir. İş bu merasimde Cami-i Şerif'ten başlayarak Daire-i Mahsusa'ya kadar Kolordu Kumandanlığınca askeri kıtalarla hususi tertibat alınacaktır. 3. Anılan günün kutsiyetinin teyidi için bugünden itibaren vilayet merkezinde Vali Beyefendi Hazretlerinin tertibiyle Hatim ve Buhara-i Şerif okunmaya başlanacak ve Hatmi Şerif'in son kısımları mübarek sayılarak Cuma günü namazdan sonra Daire-i Mahsusa önünde tamamlanacaktır. 4. Mukaddes ve yaralı vatanımızın her köşesinde aynı suretle bugünden itibaren Buharai ve Hatim-i Şerif okunmasına başlanacak. Cuma günü ezandan evvel minarelerde salavat-ı şerife okunacak ve hutbe esnasında Hilafet mabımızın Padişahımız Efendimiz Hazretlerinin namı nami hümayunları zikredilirken zat-ı şevket simatı padişahilerinin ve memaliki şahaneleriyle bütün tebai mülükanelerinin bir an evvel kurtuluş ve saadete nail olmaları duası ilaveten okunacak ve Cuma namazının kılınmasından sonra da hatim tamamlanarak yüce hilafet ve saltanat makamının ve vatanın bütün kısımlarının kurtuluşu maksadıyla vuku bulan milli mesainin ehemmiyet ve kutsiyeti ve milletin her ferdinin kendi vekillerinden meydana gelen bu Büyük Millet Meclisi'nin vereceği vatani vazifeleri yapmaya mecburiyeti hakkında vaazlar verilecektir. Ondan sonra halife ve padişahımızın, din ve devletimizin, vatan ve milletimizin kurtuluşu, selameti ve bağımsızlığı için dua edilecektir. Bu dini ve vatani merasimin yapılmasından ve camilerden çıktıktan sonra Osmanlı beldelerinin her tarafında hükümet makamına gelinerek meclisin açılmasından dolayı resmen tebrikler icra edilecektir. Her tarafa cuma namazından evvel münasip surette Mevlid-i Şerif okunacaktır. 5. İş bu tebliğin hemen yayınlanması ve tamimi için her vasıtaya müracaat olunacak ve süratle en ücra köylere, en küçük askeri kıtalara, memleketin bütün teşkilat ve müesseselerine ulaştırılması temin edilecektir.
Ayrıca büyük levhalar halinde her tarafa asılacak ve mümkün olan mahallerde basılacak ve çoğaltılacak ve parasız dağıtılacaktır. 6. Cenab-ı Hak'tan tam muvaffakiyet niyaz olunur. Heyeti temsiliye namına Mustafa Kemal.